Ay maşallah.
Çok yaman bir kerata.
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 İftira ve yalanla karalarım sanma, boyundan büyük işlere dalma. Herkes seni de bilir, beni de bir bilir. Adnancı macun, kedicik macun, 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 kedicik macun, kedicik macun, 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 kedicik macun, kedicik macun. O bir yaman kerata, tam bir yaman kerata.
O çok yaman bir kerata. O çok yaman bir kerata.
Ay maşallah. Ay maşallah.
İnşallah hocam, maşallah hocam.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Var mısın yok musun seç bakalım. Kutundaki pislikleri dök bakalım. Açıyorum açıyorum aç bakalım. Adnancı maçon, kedicik maçon, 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 kedicik maçon, kedicik maçon, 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 kedicik maçon, kedicik maçon. O bir yaman kerata, tam bir yaman kerata. İnşallah hocam, maşallah hocam. As başkan olmak senin neyine, başkanı bırak, as bile değilsin. As topik döküver tependeki keline. Futboldan anlamayan beceriksiz birisin. Macun, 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 kedicik macun, kedicik macun, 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 kedicik macun, kedicik macun.
Hiç böyle çamur atma. Sen öylesin, sen böylesin diye bir şey yoktu ki. Kimse kimsenin namusuna çamur atmıyordu o zaman. Bize ne oldu böyle ya? Bize ne oldu böyle ya? Bize ne oldu böyle ya?